Yani bir akşam yemeğine 168 bin lira verebilir misiniz milletvekili olarak? Tabii ki hayır. Ama biliyoruz ki biliyoruz ki
Faturası var mı sende? Faturası var mı? 168 bin liranın faturası var mı?
biliyoruz ki biliyoruz ki var kardeşim, var.
Var mı yok mu 168 bin liranın faturası? Ya 168 bin liranın faturası var mı? Hani nerede?
Oturduğun yerde otur, laf atma.
Ben milletvekilliğinden istifa ediyorum. Sen de edecek misin 168?
Var. Belgesi de var.
Ben hazırlıyorum burada istifamı. Hadi.
Babana sor.
Allah Allah. Niye?
Babana sor faturasını.
Getireceğiz İstediğiniz laf atacaksın.
Ya konuşma, babana sor.
Hani nerede? Faturayı göster.
Babana sor, konuşma. Konuşma.
Faturayı göster. Göstersene faturayı. Ya 168 bin lira.
Ya konuşma.
Burada iftira atamazsınız. Var mı böyle bir şey?
Bu kamuda arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Osman Bey, bir dakika, laf atmayın. Buyurun Sayın Milletvekili.
Ben konuşayım.
Buyurun, diğer, sen devam et. Tamam.
Fatura var mı?
Ben vereceğim, süre vereceğim size.
Yalan söylüyorsun. İftira atıyorsun.
Ya konuşma, babana sor.
Ömer Bey, buyurun siz.
Konuşma, babana sor.